Arabanızla bir virajı dönerken tekerleklerinizin altında yatan o inanılmaz mühendislik dehası hiç düşündünüz mü? Belki adını çok sık duymuyorsunuz ama onsuz modern sürüş diye bir şey olmazdı. Evet, bugün o gizli kahramana, yani diferansiyele yakından bakıyoruz. Şimdi bu sorunun cevabı var ya, aslında diferansiyelin çözdüğü temel bir fizik probleminde saklı. Şöyle düşünelim, basit bir oyuncak araba. Genelde bunların tekerlekleri tek bir sabit mile bağlıdır, değil mi? Yani iki tekerlek de hep ama hep aynı hızda dönmek zorunda. E düz giderken bir problem yok ama iş viraja gelince işte o zaman işler fena halde karışıyor. İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Bakın, bir virajı dönerken arabanın dış tarafındaki tekerleğin içtekine göre çok daha fazla yol alması gerekiyor. E bunu yapabilmesi için de ne lazım? Tabii ki daha hızlı dönmesi lazım. Ama siz bu iki tekerleği aynı hızla dönmeye zorlarsanız ne olur? Biri patinaj yapar, diğeri yerde sürüklenir. İşte diferansiyel. Tam olarak bu imkansız görünen denklemi çözmek için icat edilmiş bir deha. Peki mühendisler bu baş belası sorunu nasıl çözmüş dersiniz? İşin ilginç yanı çözüm bin sekiz yüz yirmi yediden beri, yani neredeyse iki yüz senedir aramızda. Hadi gelin bu dahiyane mekanizmanın içine şöyle bir dalalım. Şimdi en temel haliyle diferansiyel nedir diye soracak olursanız aslında motordan gelen gücü alıp akıllıca ikiye bölen bir dişli kutusu. Tek bir ana görevi var. Tekerleklerin farklı hızlarda dönmesine izin vererek o virajları tereyağından kıl çeker gibi almanızı sağlamak. Bu karmaşık görünen mekanizmanın kalbinde aslında birkaç tane kilit parça var. Bakın, motordan gelen güç önce şu büyük, halka şeklindeki ayna dişlisini döndürüyor. Bu ayna dişlisine bağlı bir kafes var, o da haliyle onunla birlikte dönüyor. Ama asıl sihir işte o kafesin içindeki daha küçük olan istavroz ya da örümcek dişliler diye bildiğimiz parçalarda yatıyor. Şimdi araba dümdüz gidiyorken diferansiyelin işi aslında çok basit. Bütün bu sistem sanki tek bir parçaymış gibi birlikte hareket ediyor. Hani o bahsettiğimiz küçük örümcek dişliler var ya, onlar kendi etraflarında falan dönmüyorlar. Sadece bütün kafesle beraber dönüp gücü iki tekerleğe de yüzde elli yüzde elli paylaştırıyorlar. Yani burada bir numara yok, gayet basit bir güç aktarımı. Ama asıl sihir siz direksiyonu çevirdiğiniz anda başlıyor. Viraja girdiniz, içteki tekerlek mecburen yavaşladı değil mi? İşte tam o anda o minik örümcek dişliler devreye giriyor ve kendi eksenleri etrafında dönmeye başlıyorlar. Ne yapıyorlar? Bu hız farkını dengeliyorlar. Bu hareket sayesinde dıştaki tekerlek hızlanabiliyor, içteki yavaşlayabiliyor ve en önemlisi bu sırada güç her iki tekerleğe de gitmeye devam ediyor. Sonuç mükemmel, pürüzsüz bir dönüş.
Fakat bu kadar zekice tasarlanmış bir sistemin hiç beklemediğiniz bir yerde ortaya çıkan çok kritik bir zayıflığı var.
Peki şöyle bir senaryo düşünün. Tekerleklerinizden biri aniden buz, çamur ya da kum gibi kaygan bir zemine denk geldi. Ne olur o zaman? İşte bütün sorun burada başlıyor. Diferansiyel doğası gereği biraz tembeldir diyelim. Gücü her zaman en kolay yola, yani en az direnç olan yere gönderir. Şimdi bir tekerleğiniz çamura veya buza saplandığında ne oluyor? O tekerleğin dönmesi acayip kolaylaşıyor. Diferansiyel de o ne güzel en kolayı bu diyerek bütün gücü o boşa dönen patinaj yapan tekerleğe yolluyor. Peki yere sağlam basan, sizi oradan kurtaracak olan tekerleğe ne gidiyor? Koca bir hiç. Sonuç, olduğunuz yerde çaresizce debelenip durursunuz. Neyse ki mühendisler bu sinir bozucu çekiş sorununa karşı pes etmemiş ve çok daha akıllı çözümler geliştirmişler. Hadi gelin şimdi bu gelişmiş diferansiyel türlerin nelermiş bir bakalım. Buradaki temel felsefe değişikliği şu: gücü pasif bir şekilde ne olursa olsun diye dağıtmak yerine onu aktif olarak yönetmek. Yani gücü boşa giden tekerlekte harcamak yerine dur bakalım güç nerede işe yarar deyip onu yere sağlam basan tekerleğe akıllıca yönlendirmek. Bu alandaki ilk büyük atılım, özellikle performans arabalarında ve yarış dünyasında adını sıkça duyduğumuz sınırlı kaymalı diferansiyel ya da daha havalı adıyla L S D. Bu L S D'yi adeta beyni olan bir açık diferansiyel gibi düşünebilirsiniz. Sistem, tekerleklerden birinin patinaja düşmeye başladığını hissettiği anda hemen devreye giriyor. İçindeki özel kavramaları kullanarak gücün bir kısmını o boşa dönen tekerlekten alıp tık diye yere sağlam basan tekerleğe aktarıyor. Bunun size faydası ne? Özellikle viraj çıkışlarında veya ani hızlanmalarda çok daha iyi bir çekiş, yani çok daha iyi bir performans demek.
Peki işler gerçekten çığırından çıktığında, yani en zorlu arazi koşullarında ne yapacağız? İşte o zaman en radikal, en agresif çözüme ihtiyacımız var. Kilitli diferansiyel.
Kilitli diferansiyel adından da anlaşıldığı gibi incelikle falan uğraşmaz. Diferansiyel mekanizmasını tamamen devre dışı bırakır. Genelde siz bir düğmeye basarsınız ve o iki tekerleği birbirine demir bir mille bağlamışsınız gibi kilitler. Artık farklı hızlarda dönmek falan yok. Her iki tekerlek de aynı anda aynı hızda dönecek. Bunun anlamı ne? Bir tekerleğiniz havada kalsa bile yere basan o tek tekerleğin aracı ileri itmek için gücün tam yüzde ellisini alacağı garanti altında demektir. Tam bir canavar.
Peki bir soru daha. Hem virajlarda o pürüzsüz dönüş keyfini yaşamak hem de gerektiğinde o canavar gibi çekiş gücüne sahip olmak istiyorsak ne olacak? Yani pastanın tamamını istiyorsak, işte tam bu noktada modern elektronik sistemler sahneye çıkıyor.
Bu sistemler gerçekten çok akıllıca çalışıyor. Ağır mekanik parçalar yerine arabanızda zaten var olan sensörleri kullanıyorlar. Mesela A B S fren sisteminin tekerlek hız sensörlerini. Sistem bir tekerleğin patinaj yapmaya başladığını anladığı anda sadece o tek tekerleğe hafifçe fren uyguluyor. Bu ne işe yarıyor? O tembel açık diferansiyeli kandırıyor. Frenle birlikte bir direnç oluştuğu için diferansiyel gücü diğer, yani yere sağlam basan tekerleğe göndermek zorunda kalıyor. Yani aslında onu ikna ediyorlar. Bu teknoloji bugün aile arabalarından en yüksek performanslı spor arabalara kadar her yerde karşımıza çıkıyor.
O kadar çok çeşit saydık ki, peki tüm bu diferansiyel türleri arasında hangisi ne işe yarıyor? Aslında cevap basit. Her şey o arabayı ne için kullandığınıza bağlı.
Bakın, bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Eğer her gün işe gidip geliyorsanız basit ve ucuz bir açık diferansiyel işinizi gayet görür. Ama virajlarda limitleri zorlamayı seven biriyseniz bir spor arabada L S D şart. Çamura, taşa, toprağa girmeden duramıyorsanız kilitli diferansiyel olmadan olmaz. Modern elektronik sistemler ise adeta bir bukalemun gibi her duruma uyum sağlayarak en esnek çözümü sunuyor. Yani özetle arabanızın kaputunun altındaki motor ne kadar önemliyse tekerleklerinizin arasındaki o diferansiyel de aracınızın karakterini en az o kadar belirler. O, arabanızın yolla nasıl dans ettiğinin gizli sırrıdır. Bir dahaki sefere direksiyonu çevirip o keskin virajı aldığınızda tekerleklerinizin altında sizin için çalışan o sessiz ama dahi mekanizmayı bir anlığına hatırlayın. Peki, sizin arabanızdaki o gizli daha sizi nerelere götürmek için tasarlandı? Vakit ayırdığınız için teşekkürler.